4. Bölüm Nefsin arzuları ve terbiyesi. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Musa aleyhisselama şöyle vahyetti. Ey Musa! Eğer benim sana konuştuğun sözün diline, kalbinden geçenlerin kalbine, ruhunun bedenine, görme gücünün gözüne ve işitme duygunun kulağına olan yakınlığından daha yakın olmamı istiyorsan, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme çokça salat ve selam getir. Allahu Teala bir ayette şöyle buyurur. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve herkes yarına ne hazırladığına baksın. Allah'tan korkun çünkü Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Burada yarından kastedilen kıyamet günü için yapılması gereken hazırlıktır. Ey insan! Şunu iyi bilmelisin ki şiddetle kötülüğe emreden nefis senin için iblisten daha büyük bir düşmandır. Zira şeytan ancak nefsin heva ve azgın istekleriyle sana üstünlük sağlayabilir. Sakın ola nefsin seni kuruntu ve boş emellerle aldatmasın. Çünkü nefis yapısı gereği kendini güvende görür. Gaflet içinde rahat, tembel ve vurdum duymaz bir hayat sürmek ister. Sürekli olarak boş ve batıl şeylerin peşinde koşar. Ondan kaynaklanan her şey yanlış ve aldatıcıdır. Eğer nefsin isteklerini kabul eder ve onlara tabi olursan seni helake sürükler. Onun ince hesaplarından gafil olursan gaflet deryasında boğulursun. Nefsin arzularına dur deyip ona karşı gelmezsen seni doğru cehenneme götürür. Nefis için asla hayra dönme ümidi yoktur. O bütün belaların başı, rezaletlerin kaynağı, iblisin hazinesi ve bütün kötülüklerin yuvasıdır. Onu gerçek manasıyla ancak yaratıcısı tanıyabilir. Allah'tan korkun çünkü Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Yani insanların işlediği hayır ve şerlerin hepsini bilmektedir. İnsan ahiret yurdu için neler yaptığı hususunda ömrünün geçen kısmı üzerinde şöyle bir düşünürse, bu tefekkür onun için kalbini yıkayıp temizleme yerine geçer. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde şöyle buyurur. Bir saatlik tefekkür 1000 yıllık ibadetten hayırlıdır. Yukarıdaki ifadeler Ebu Leys'in tefsirinden alınmıştır.
Akıllı kişiye yaraşan şudur: geçmiş günahlarına tövbe etmeli, ahirette kendisini kurtaracak ve Allah'a yaklaştıracak amelleri düşünüp araştırmalı, uzun emelleri bırakmalı, tövbede acele etmeli, Allah'ı çokça zikretmeli, yasak ve haramları terk etmeli, nefsin meşru olmayan isteklerine sabretmeli ve onu sabra alıştırmalı. Nefis gerçekte bir puttur. Nefsine kulluk eden gerçekte puta kulluk etmektedir. Allah'a Celle Celaluhu ihlasla ibadet eden kişi de nefsi tepelemiş demektir. Rivayet edildiğine göre bir gün Malik bin Dinar radıyallahu anh Basra çarşısında yürüyordu. Dükkanın birinde incir gördü ve canı çekti. Parası olmadığı için ayakkabısını çıkardı ve dükkan sahibine uzatarak şöyle dedi: "Bana incir ver." Bakkal ayakkabıyı görünce bu bir şey değmez diyerek incir vermedi. Bunun üzerine Malik gitti. Sonra orada bulunanlar bakkala bu kişinin kim olduğunu biliyor musun diye sordular. Bakkal hayır bilmiyorum dedi. Oradakiler o kişinin Malik bin Dinar radıyallahu anh olduğunu söyleyince bakkal bir tabak incir doldurup hizmetçisine verdi ve eğer bu inciri senden alıp kabul ederse sen hürsün diyerek gönderdi. Malik bin Dinar'ın peşinden yetişen hizmetçi tabağı uzatarak buyurun dedi. Malik'in almakta tereddüt ettiğini görünce buyurun lütfen kabul edin, benim hürriyetim bunu kabul etmenize bağlı dedi. Malik bin Dinar radıyallahu anh ona şöyle cevap verdi: Kabul etmem senin azat edilmeni sağlayacak fakat benim azap görmeme sebep olacaktır. Gencin ısrar etmesi üzerine dedi ki, ben dinimi incir karşılığında satmamaya ve kıyamete kadar incir yememeye yemin ettim. Yine anlatıldığına göre Malik bin Dinar radıyallahu anh döşeğinde yatıyordu. Canı bir bardak ballı süte sıcak pideyi bandırarak yemek istedi. Hizmetçisi gidip istediğini getirdi. Malik bin Dinar radıyallahu anh onları eline aldı ve bir süre onlara baktıktan sonra ey utanmaz nefis, 30 sene sabrettin, şurada azıcık bir ömrün kaldı dedi ve elindeki bardağı fırlattı. Nefsinin isteğine karşı sabretti ve vefat etti. İşte peygamberlerin, velilerin, sadıkların, aşıkların ve zahitlerin halleri böyleydi. Süleyman aleyhisselam şöyle der: Nefsini tepelemiş olan kimse tek başına bir şehri fetheden kişiden daha büyük kahramandır.
Hazreti Ali kerramallahu veçhe der ki, ben ve nefsim çoban ile koyun sürüsüne benzeriz. Çoban sürüyü bir taraftan topladığında diğer taraftan dağılır. Nefsini öldüren kimse rahmet kefenine sarılır ve keramet toprağına gömülür. Kalbini öldüren kimse lanet kefenine dürülür ve azap toprağına gömülür. Yahya bin Muaz Errazi radıyallahu anh der ki, İbadet ve riyazet ile nefsinle cihad et. Riyazet az uyumak, az konuşmak, canlıları incitmemek ve az yemektir. Çünkü az uyku irade duruluğu sağlar. Az konuşmak birçok belaları önler. Canlıları incitmemek insanı hedefine ulaştırır ve az uyku nefsin azgın arzularını öldürür. Çok yemek kalbi katılaştırır ve nurunu giderir. Hikmetin nuru açlıkla elde edilir. Oburluk yüce Allah'tan uzaklaştırır. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kalplerinizi açlıkla nurlandırınız. Açlık ve susuzluk silahıyla nefsinizle cihad ediniz. Açlıkla cennetin kapısını çalmaya ısrarla devam ediniz. Zira nefsini terbiye etmek için mücadele edenin mükafatı, Allah Celle Celaluhu yolunda cihad edenlerin mükafatına denktir. Allahu Teala katında nefsi açlık ve susuzlukla terbiye etmekten daha sevimli bir amel yoktur. Midesini sürekli dolu tutan melekut alemine asla giremez. Oburluğa devam eden ibadetlerden lezzet alamaz. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh şöyle buyurur. Rabbime ibadetin zevkini alabilmek için Müslüman olduğumdan beri doyasıya yemedim. Yine Rabbime kavuşma iştiyakından dolayı kana kana su içmedim. Çok yemek ibadeti azaltır. Zira insan çok yiyince vücut ağırlaşır, göz kapaklarına ağırlık çöker, azalar gevşer. Bu durumdaki bir kimsenin elinden kendini ne kadar zorlarsa zorlasın uykudan başka bir şey gelmez. Çöplüğe atılmış bir leş gibi olur. Bu ifadeler Minhacül Abidin'de böyle geçmektedir. Lokman Hekim oğluna şöyle demiştir. Oğlum, çok uyuma, çok yeme. Çünkü bu ikisinden ölçüyü kaçıranlar kıyamet gününe salih amel yönünden müflis olarak gelirler. Bu ifadeler Münyetül Müfti'den alınmıştır.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kalplerinizi oburca yiyip içerek öldürmeyin. Çünkü aşırı derecede sulanan ekinin öldüğü gibi kalp de ölür. Salihlerden biri bu durumu şöyle açıklar. Mide kalbin altında kaynamakta ve buharını kalbe üflemekte olan bir tencere gibidir. Mide ne kadar çok dolu olursa buharı o derecede çoğalacağından kalbi kirletip karartır. Bunun yanında çok yiyenin anlayışı az olur ve ilim öğrenemez. Çünkü oburluk anlayış ve kavrayışa engel olur. Rivayet edildiğine göre Yahya aleyhisselam bir gün iblise rastlar. Yanında bazı çengeller vardır. Yahya aleyhisselam ona bunlar nedir diye sorar. İblis der ki, bunlar insanları avlamama yarayan hevai isteklerdir. Yahya aleyhisselam onların arasında beni avlamaya yarayacak bir şey var mıdır? İblis şöyle der. Hayır, fakat bir gün fazlaca yemiştin. Namazda sana ağırlık vermiştik. Yahya aleyhisselam, öyleyse bundan sonra ben de doyasıya yemem der. İblis şöyle karşılık verir. O halde ben de bundan sonra asla kimseye nasihat etmem. Ömründe bir defa karnını doyurmuş kimsenin başına bu hal gelirse, acaba ömrü boyunca hiç açlık çekmediği halde ibadete arzulu olduğunu söyleyenlere ne demeli? Yine Yahya aleyhisselamdan nakledildiğine göre bir gün arpa ekmeği ile karnını doyurmuştu. O gece uyuyakaldı ve gece zikrini yapamadı. Allahu Teala ona şöyle vahyetti. Ey Yahya! Kendin için benim evimden daha hayırlı bir ev mi buldun? Yahut bana yakın olmaktan daha hayırlı bir mühit mi buldun? İzzetim ve celalim hakkı için eğer Firdevs cennetine muttali olsaydın ve cehennemi hakikatiyle kavrasaydın, gözlerinden yaş yerine irin akıtarak ağlar ve kumaş yerine demir elbise giyerdin.